Bu korkunç bir skandal. Buradan Sağlık Bakanı'na sesleniyorum. Buradan Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Bu bir skandaldır. Bu taammüden birisini ölüme göndermektir. Bunu yapmayın. Bir an önce bunu düzeltin. Bu kabul edilemez. Bu hata falan değil. Çünkü niye biliyor musunuz üç dört yazmış? üç dört olursa kanserin nüksetme ihtimali yok. Ama dört beş olursa kanseri nüksediyor. Ve adli tıp kanseri nüksediyor dememek için belgeleri, bilgileri tahrif etmiş. Akıl alır gibi değil. Buradan Adli Tıp ve onun başındaki Adalet Bakanı'na, Sağlık Bakanı'na sesleniyorum. Behemehal bugün bunun için gereğini yapın ve Mehmet Murat Çalık'ı bir an önce çıkartın. Aksi halde üzülerek söylüyorum, iki diplomalı bir hekim olarak söylüyorum. Bu şartlar devam ederse yasaya dair az eleştirebileceğimiz, çok eleştirebileceğimiz maddeler var. Onları ilgili maddelerde kıymetli arkadaşlarımız sizlerle paylaşacak. Ben bugün genel bir değerlendirme yapacağım müsaade ederseniz. Sağlık sektöründe kırk yıldan fazla tecrübesi olan birisi olarak söylüyorum. Sağlık çok komponenti olan, çok parametresi olan, her bir parametresi özenle yönetilmesi gereken bir alandır. Ve bunlardan biri eksik olduğunda sistemin geneline sari sorunlar ve problemler yaşanmaktadır. Sistemin en temel ayağı koruyucu hekimliktir. Maalesef yirmi üç yıllık AK Parti iktidarında koruyucu hekimlikle ilgili alınması gereken önlemler, atılması gereken adımlar atılmamıştır. Çünkü bu alanda bir rant yoktur. Bu alan emek ister, planlama ister, organizasyon ister, uzun vadeli bir projeksiyon ister. Koruyucu hekimlikte maalesef sınıfta kalınmıştır. Bir sonraki aşama birinci basamaktır, yani aile hekimliğidir. Ve maalesef aile hekimliği ile ilgili de yeterince doğru ve gerçekçi adımlar atılamadığı için, yanlış politikalar dizayn edildiği için hastalarımızın birçok problemi burada çözülebilecekken buradan artan ve buradan daha doğrusu başka hastanelere giden hastalar ilave bir külfet, ilave bir yoğunluk getirmiştir. Tabii geçtiğimiz günlerde koruyucu hekimlikle ilgili bir takım adımlar atılmaya çalışıldı. Yanı sıra birinci basamak sağlık hizmetleriyle ilgili bir takım adımlar atıldı. Onlarda da büyük hatalar, büyük yanlışlıklar var. Yanı sıra ikinci basamak sağlık hizmetleri, üçüncü basamak sağlık hizmetleri, bunlar da son derece önemli. Biraz sonra onlara temas edeceğim. Tabii bunun yanında en önemli olan maddelerden bir tanesi de sağlık personelinin eğitimidir. Yani doktorlarımızın eğitimi ve yardımcı sağlık personelinin eğitimidir. Beraberinde sağlıkta kullanılan cihazlar, ekipmanlar ve ilaçlar şüphesiz çok önemlidir. Hepsine tek tek değineceğim. Tabii hastane binaları.
Şüphesiz A K P'nin en başarılı olduğu alandır hastane binalarını inşa etmek. Onların da nasıl olduğunu, ne şekilde inşa edildiğini biraz sonra anlatacağım. Bakın, AK Parti'nin yaptığı en temel hatalardan bir tanesi sağlık hizmetini binaya endekslemek, binalarla övünmek, onlarla gurur duymak, hizmetten ziyade binaların büyüklüğüyle ve devasa olmasıyla övünmek ve yanı sıra sağlığı özelleştirmek. Şüphesiz sağlıkta özelleştirmeye karşı değiliz ama bu kadar yoğun bir özelleştirme, denetimsiz bir özelleştirme mekanizması bir rant alanına dönüşmüştür ve biraz sonra da bu rant alanının nasıl işlediğini sizlerle paylaşacağım. Bakın, çok sayıda soru önergesi var elimde. Hiçbirisi cevaplanmamış. Cevaplanmamış ama eski Sağlık Bakanı beni mahkemeye vermiş. Bu soru önergelerini konuştuğum için, paylaştığım için, eleştirdiğim için, kendisine yönelik ve uygulamalarına yönelik hatalarını ele aldığım için beni mahkemeye vermiş ve geçtiğimiz günlerde bir fezleke geldi. Bunu da paylaşacağım biraz sonra. Bakın, bir soru önergesi var, cevapsız. AK Parti iktidarı döneminde devlet hastanelerinde ameliyat oranı iki kat artmış. Ama özel hastanelerde tam yedi kat artmış. Belli ki özel hastaneler, özel sağlık sistemi bir anlamda desteklenmiş, büyütülmüş ve bunlar yapılırken yeni rant alanları açılmış. Bakın, iki bin yirmi üç yılında S G K'nın özel hastanelere ödemiş olduğu para otuz beş milyar lira. iki bin yirmi dört yılında tam iki katı yetmiş milyar lira ve iddiayla söylüyorum, bu yıl, yıl sonunda rakamlar çıktığında hepimiz göreceğiz. Bu yıl yüz milyar lirayı geçecek. Yani Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesinden tam üç kat daha fazla olan bir para özel hastanelerin cebine boca edilecek. Yine söylüyorum, bu kadar olmasa özelleştirme ve denetlenmiş olsa şüphesiz yararlı. Ama burasının bir rant alanı haline dönüştürülmesi ve denetimsiz çalışması burada büyük bir kayıp, kaçak ve maalesef bir rant ve talan mekanizmasını da devreye soktu. Bakın, Siirt'te bir özel hastane ile ilgili çok önemli bir iddiada bulundum ve Sağlık Bakanı'na sordum. Adını vermeyeceğim özel hastanenin. Bu hastanenin faturalarında büyük bir yolsuzluk olduğu ve o hastanede yatmadığı halde kimi hastaların üzerine faturalar yazılarak devletin milyarlarca lira dolandırıldığına dair çok önemli bilgi ve belgeler var. Bunun üstüne gidecek misin dedim. Her zaman olduğu gibi cevapsız bıraktı Sayın Bakan. Oysa bir müfettiş gönderse, hastanede yatanların isimlerini çıkartsa ve onlarla birebir konuşsa, yanı sıra S G K'daki faturaları incelese milyarlarca liralık bu korkunç talan ortaya çıkacak. Yapmıyor, yapmak istemiyor ve maalesef bu rant düzeni devam edip gidiyor.
Bir başka konu, Covid zamanında tam yetmiş milyon doz aşı ithal ettik. Aynı aşı İngiltere'de üç dolardı. Biz on iki dolara ithal ettik. Birilerinin cebine ve sizin de bildiğiniz birilerinin cebine tam altı yüz otuz milyon dolar para boca edildi. Sağlık Bakanı'na soruyorum. Niye bu aşıları bakanlık olarak sen ithal etmedin de bir yandaşın şirketi üzerinden ithal ettin? Üstelik bu yandaşın o şirketle cebine altı yüz otuz milyon dolar indirirken bir tek kuruş vergi ödememiş. Buna cevap verecek misin diyorum. Cevap yok. Ve tabii Sağlık Bakanı'nın kendisi. Eski Sağlık Bakanı'na defalarca çağrı yaptım. Defalarca soru önergesi verdim. Her zaman olduğu gibi kapı duvar ve cevapsız. Bakın, A K P iktidara geldiğinde bu ülkede Medipol Hastaneler Grubu diye bir hastaneler grubu yoktu. Şu anda Türkiye'nin en büyük, en devasa özel hastaneler zinciri. Araştırdım, acaba dedim bu hastaneler nasıl bu kadar büyüdü, nasıl bu kadar zenginleşti, nasıl oldu da bu kadar Türkiye'nin en önemli sağlık kuruluşları haline geldi? Tabii devlet desteği olmadan, A K P omuz vermeden bunun olması mümkün mü? Değil. Peki neler yapmış? Söyleyeyim size. İstanbul'da Unkapanı'nda Tekel'in milyarlarca liralık binası götürülmüş bu hastaneye verilmiş. Eski Sağlık Bakanı'nın hastanesine. Yanı sıra, arkadaşlar sessiz olur musunuz rica etsem? Yanı sıra, yanı sıra Beykoz'da Tekel'in on binlerce metrekarelik arazisi yine Sağlık Bakanı'nın hastanesine tahsis edilmiş. Çok önemli bir ayrıntıyı paylaşacağım sizinle. Çok ciddi bir ayrıntı. Vatandaşın biri kalkmış şu araziyi Üsküdar'da bugünkü değeri dört milyar liralık olan araziyi bin dokuz yüz doksan dört yılında götürmüş hazineye vermiş. Demiş ki al sana hazine, bunu hediye ediyorum. Türk çocuklarına burayı okul yap. Çocuklar okusun. Yıllarca burası okul yapılmamış. İmar tadilatı yapılmış. Önce burası ilk ve orta öğretim için tahsis edilmiş. Ve yıllar boyu buraya okul yapılmamış. Ne garip tesadüftür ki bu arazinin hemen bitişiğinde eski Sağlık Bakanı'nın Medipol Hastanesi var, üniversite hastanesi. Sayın Bakan durur mu? Bu, hasta, bu araziyi önce almış otopark olarak kullanmış. Bu mülkün, bu arazinin asıl sahipleri, hibe edenler müracaat etmişler. Demişler ki biz burayı okul yapın diye verdik. Niye verdiniz eski Sağlık Bakanı'na? E otopark olarak kullanıyor, para pul da almıyor, ne yapalım demiş. Geçtiğimiz günlerde haraç mezat üç kuruşa bu Sağlık Bakanı'na tahsis edildi. Bir zamanlar alın burayı okul yapın diye vermiş olan vatandaşın arazisi Sağlık Bakanı'nın, eski Sağlık Bakanı'nın hastanelerine tahsis edildi ve plan tadilatı yapılarak buraya üniversite yapılacak denerek plan tadilatı yapılarak verildi. Başka şurada Ankara'da Gar binaları yine aynı bakanın hastanelerine verildi. Başka Atatürk Orman Çiftliği'nde beş yüz elli beş bin metrekarelik arazi verildi. Birkaç yıl önce yine hastanesine beş milyar liralık teşvik, yetmiş milyon dolarlık teşvik verildi. Ve kendisine sordum. Dedim Sayın Bakan, nasıl oldu bu iş? Niye aldın bu arazileri? Soru önergesi verdim, cevap yok. Ve kalktım tabiatıyla milletin bana vermiş olduğu yetki ve sorumlulukla çıktım televizyonlarda konuştum. Ve ondan sonra kocaman bir tomar fezleke, İYİ Parti Milletvekili Turhan Çömez bana soru önergesi verdi. Umursamadım, ciddiye almadım. Parlamentonun gönderdiği soruyu kale almadım ama çıkıp dışarıda konuştuğu için de mahkemeye verdim diyerek fezleke gönderdi. Buradan açık çağrı yapıyorum. Sayın Başkanımız da burada. Anayasa Komisyonu Başkanımız burada. Kaldırın, kaldırın benim dokunulmazlığımı. Çıkalım mahkemede bütün bu rezaletleri, bütün bu ahlaksızlıkları, bütün bu soygun ve talan düzenini konuşalım tek tek. Ve kim hesap vermesi gerekiyorsa versin. Şimdi dedim, hastaneler yapılıyor, binalar yapılıyor ve bunlarla da hakikaten gurur duyuluyor. Şehir hastaneleri, bakın rakamları çıkarttım, paylaşacağım sizinle. iki bin on yedi iki bin yirmi üç yılında yedi yıl içerisinde şehir hastaneleri için ödenen para yüz iki milyar lira. Ancak iki bin yirmi dört iki bin yirmi yedi dört yıl içerisinde dört yüz yirmi beş milyar lira para ödenecek şehir hastanelerine. Korkunç bir kara delik. Peki şehir hastaneleri nasıl yapılıyor? Şehir hastaneleri şöyle yapılıyor. Deniyor ki bir iş adamına, bir yandaş iş adamına, beşli çete üyesine, şuraya bir şehir hastanesi yapacaksın. O da diyor baş üstüne yapayım ama param yok. Git Londra'daki tefecilerden para bul deniyor. Gidiyor Londralı tefecilerden parayı buluyor. Gelip diyor ki ben parayı buldum ama tefeci devlet garantisi istiyor. Verdim sana devlet garantisi diyor. Al garantiyi git. Sonra tefeci diyor ki garanti de yetmez. Mahkeme olarak Londra mahkemelerini tahkim mahkemesi olarak istiyorum. Onu da kabul ediyoruz. Ve bu iş adamı, bu yandaş iş adamı cebinden bir tek kuruş çıkmadan devlet garantisi alarak krediyi getiriyor. Onunla hastaneyi yapıyor ve ona ayda ödemiş olduğu kredi geri dönüş miktarından belki iki veya üç katını sizin bizim cebimizden alarak, devletin milletin cebinden alarak cebini şişirdikçe şişiriyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir uygulama yok. Böyle bir devlet garantili talan ve soygun düzeni yok. Ve göreceksiniz, tarihe not düşmek için söylüyorum. Yıllar sonra, o kadar da belki sürmeyecek, bu kara delik öyle büyüyecek ki hepimizi içine alacak. Bakın bir başka örnek daha vereceğim size, şaşıracaksınız bunu duyduğunuzda. Şimdi hep övünüyor ya AK Parti. Ama ne kadar güzel otel gibi hastane yaptık size. Oturdum hastanelerin metrekarelerini çalıştım.
Şehir hastanelerinde bir yatak başına, bir yatak başına kapalı alan üç yüz on üç metrekare. Peki dünyada örnekleri nasıl? Eski Sağlık Bakanı bu şehir hastanelerine onay veren Sağlık Bakanı'nın özel hastanelerini araştırdım. Bir yatak başına kapalı alan yüz yirmi beş metrekare. Şehir hastaneleri üç yüz on üç metrekare. İngiltere gibi bir ülkede ne kadar biliyor musun? seksen metrekare. E ne olacak canım? Yani bu kadar geniş bir alan, herkes ferah ferah yaşasın diyeceksiniz. İşletme maliyetlerini hiç konuşmuyorum. Ama ne için yaptılar biliyor musunuz? Devlete bunları metrekare üzerinden kiraladılar. Ceplerini daha fazla şişirebilmek için yaptılar. Dünyada eşi benzeri olmadık şekilde bunları kurguladılar ve rantlarını büyüttükçe büyüttüler. Tabii bütün bunları yaparken acaba hizmet nasıl diye bir araştırdık. Mesela bir soru önergesi verdim Kocaeli'nde şehir hastanesinde. Geçtiğimiz yıl tam altmış hasta ameliyathaneden vücutları yanarak çıkmış. Yanmışlar. Ben biliyorum niye yandıklarını. İki sebebi var. Bir, elektrik sistemi bozuk. İki, oraya almış oldukları koter cihazları bozuk ve demode. Soruyoruz Sağlık Bakanı'na, bir hastanede altmış tane hasta ameliyathaneden yanıklı çıkarsa nasıl sessiz kalırsınız? Soru önergesi veriyoruz. Cevap yok. Umurunda değil Sağlık Bakanı'nın. Bakın bir başka soru önergesi. Tabii her şeye baktığında bir rant gözlüğüyle baktıkları için hastanelerde hekim olan arkadaşlarım var, bunu gayet iyi bilecekler. Hastanelerde gittiğimizde devlet hastanelerine kan falan alınıyor ya bizden. O kanları sanıyor musunuz siz hastanede tahlilleri yapılıyor? Oradan kuryeler geliyor, o kanları topluyor, götürüp dışarıda yine özel sektöre götürüyor. Arada yüz kilometre, yüz elli kilometre kanların taşındığı vaki. Bu kanların yolda bozulma ihtimali çok yüksek. Hepsinden vazgeçtim. Geçtiğimiz aylarda binlerce kan kayboldu. Bir kısmı da Silivri'deki cezaevinden çıkan kanlar. Soru önergesi verdim. Dönüp bir insan demez mi? Ben binlerce kanı kaybettim. Peki ne yaptınız? Vatandaşa tazminat ödediniz mi? Vatandaşı tazmin ettiniz mi? Soruşturdunuz mu? Ne olmuş? Umurlarında değil. Varsa yoksa bina. Yanı sıra geçtiğimiz günlerde Sayın Vekilimiz Hakan Şeref Olgun Afyon'da bir çeteden bahsetti. Hastanede, hastanede kırk yedi kişilik bir çete. Bunların çoğu oradaki milletvekillerinin referansıyla girmiş, uyuşturucu satışı yapıyorlar. Yanı sıra tefecilik yapıyorlar. Allah'tan o ifşaattan sonra bir operasyon düzenlendi de birileri oradan alındı, götürüldü. Sütçü İmam Üniversitesi'nde stent çetesi var dedim. Burada anjiyografi departmanında kullanılmak üzere stentleri çalıyorlar dedim. Belgeleri var. Umurunda değil Sağlık Bakanı, cevap vermedi. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde diyaliz çetesi var dedim. O hastanede yatmış ve ölmüş hastaların isimlerini alıp oradaki yine yandaş bir özel hastaneye vererek o hastanede aslında olmayan hastalar üzerinden milyarlarca lirayı ceplerine indiren çeteler var dedim. Umurunda değil.
Ya bu nedir diye insan bir merak eder, umurunda değil. Yine Malatya'da bir katarak çetesi var. Lensleri çalmışlar yüz milyonlarca liralık, yine umurunda değil. Ne cevap var ne de buna dair bir çalışma var. En son nihayet teşekkür ediyorum Sayın Bakan'a. Çam Sakura Hastanesi'nde bir radyopak madde çetesi var dedim. Allah'tan ona cevap verdi. Doğru söylüyormuşsunuz. Çeteyi bulduk, soruşturma açtık diye söyledi. Tabii keşke Yeni Doğan çetesine zamanında verdiğim sorulara cevap vermiş olsaydı. Buna dair birçok soru önergesi var. Detaylarına girmeyeceğim çünkü daha sonrasında konuşmam gereken önemli bir konu var. Ee, aslında o konuyu şimdi konuşayım ki ona zaman kalsın çünkü çok tarihi önemi olan bir konu. Burada müteaddit defalar konuşuldu. Mehmet Murat Çalık. Kendisi A M L hastası, akut miyeloid lösemi hastası, kan kanseri. Yanı sıra lenfoması var. Ve cezaevine girdikten sonra yirmi kilo kaybetti. Elimde, elimde Sağlık Bakanlığı İzmir Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin raporu var. Bakın bu raporda diyor ki kendisi A M L hastasıdır. Aynı zamanda lenfoması var ve kendisine kemik iliği biyopsisi yaptık diyor. Bu biyopside blast oranı yüzde dört beştir diyor. Teknik bir şey söylüyorum ama izah edeceğim. Hekim arkadaşlarım var, beni anlıyorlar. Blast oranı yüzde beş, dört beştir diyor. Literatür diyor ki bir kanser hastasının blast oranı yüzde dört beş ise bu hastalık nüksediyor demektir. Hastalığı nüksediyor diyor. Burada duralım çünkü önemli bir belge paylaşacağım biraz sonra sizinle. Onun için bu hastalık nüksediyor, haberiniz olsun diyor. Koskoca Eğitim Araştırma Hastanesi Adli Tıp'a. Bunun için gereğini yapın bir an önce diyor. Yanı sıra diyor ki nötropenisi var diyor. Lökopenisi var diyor. Ne demek bu? Vücudunun savunma hücreleri tükenmiş, bitmiş demek. Kendini savunacak durumda değil. Ve bu hasta yirmi kilo kaybetmiş. Açıkça yazmış zaten malnütrisyon diyor. Yani artık vücudu tükenmiş demek. Ve altına eklemiş, bu hasta cezaevinde sepsis olur diyor. Ve septik şoka girebilir, hayatını kaybedebilir diyor. Tebrik ediyorum hekim arkadaşlarımı. Çok yerinde ve doğru bir rapor yazmışlar. Şimdi tarihe not düşmek üzere bir belge paylaşacağım sizinle. Bu raporu alan Adli Tıp Kurumu ne yapması lazım? Kaldı ki hukukçu arkadaşlarımız var. Hükümlü olmayan, tutuklu olan kişilerin bu şekilde dışarıya çıkartılması için adli tıp raporuna ihtiyaç var. Hadi diyelim direndiniz, zorladınız, adli tıptan rapor almak istediniz. Peki niye o zaman bu raporu çarpıtıyorsunuz? Buyurun. Adli tıp kendisine Eğitim Araştırma Hastanesi'nden gelen yüzde dört beş blast oranını tahrif etmiş arkadaşlar, tahrif etmiş. Bakın belgesi burada. Yüzde üç dört yapmış onu.
Bu korkunç bir skandal. Buradan Sağlık Bakanı'na sesleniyorum. Buradan Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Bu bir skandaldır. Bu taammüden birisini ölüme göndermektir. Bunu yapmayın. Bir an önce bunu düzeltin. Bu kabul edilemez. Bu hata falan değil. Çünkü niye biliyor musunuz üç dört yazmış? üç dört olursa kanserin nüksetme ihtimali yok. Ama dört beş olursa kanseri nüksediyor. Ve adli tıp kanseri nüksediyor dememek için belgeleri, bilgileri tahrif etmiş. Akıl alır gibi değil. Buradan Adli Tıp ve onun başındaki Adalet Bakanı'na, Sağlık Bakanı'na sesleniyorum. Behemehal bugün bunun için gereğini yapın ve Mehmet Murat Çalık'ı bir an önce çıkartın. Aksi halde üzülerek söylüyorum, iki diplomalı bir hekim olarak söylüyorum. Bu şartlar devam ederse Sayın Çalık cezaevinden canlı çıkamaz ve hepiniz onun vicdani sorumluluğu altında kalırsınız. Tabii keşke bir yirmi dakika daha olsaydı, konuşacağım çok şey vardı. Randevuyla ilgili sorunlar, Suriyelilere dönük has, ülkemizde yapılan hizmetler, göçmen sağlık merkezleri, onun yanında bir takım diş hekimliğiyle ilgili, ilaç eczacılıkla ilgili çok sayıda söyleyeceğim şey vardı, madde vardı ama bunlara artık girmeyeceğim. Bakın arkadaşlar, sağlık iyi yönetilmiyor. Şu anda maalesef şehir hastaneleriyle ve özel hastanelerle götürülen ama içten içe, içten içe çürüyen ve çöken bir sistemle karşı karşıyayız. Eğer bu sistem böyle devam edecek olursa önümüzdeki yıllarda bunun faturasını hepimiz ağır ödeyeceğiz. O sebeple eğitime önem vermemiz lazım. Diş hekimliği planlaması, ona keza büyük hatalar var. Zamanım olmadığı için rakamları veremiyorum. Keza eczacılıkla ilgili büyük hatalar var. Sadece bir tek şey söyleyeceğim diş hekimliği ile ilgili. on bin, on bin öğrenci veriyoruz. Diş hekimi öğrencisi me- mezun veriyoruz her yıl. Bizim ihtiyacımız bin beş yüz. Şu anda eski Sağlık Bakanı Medipol Diş Hekimliği Üniversitesi Hastanesi'nde tam iki bin altı yüz diş hekimi okuyor, biliyor musunuz? iki bin altı yüz diş hekimi okuyor. Sağlıktan anahtar kurtulmamız, rasyonel bir hizmet üretmemiz, bu tartışılacak bir konu değil, siyaset yapılacak bir konu değil. Söylediklerimin hepsi bilgili ve belgeli.